Burası bir sahne olarak planlandı. Bu sıradaki buranı yapmamızın ilhamı aslında Mardin'deki derikleri, zeytin ağaçlarıyla alakalı bir durum. Çünkü bizim beslenme kültürümüzde zeytinyağı çok fazla olmadığı için Mezopotamya'nın bilinen en eski zeytin ağaçları Derik'te. Ve o ağaçlar şu anda ya imara açılıyor ya da kesiliyor ve şey yapılıyor, bir pazar bulmak gerekiyordu. Biz oradan ilhamla bir kooperatif kuruldu. Bu kooperatif birçok iş yapıyor şu anda. 172 çiftçiyle çalışıyor. Ve biz gönüllüyüz. Türkiye'nin ilk sosyal kooperatifiyiz. 19 kişi bu kooperatifi yürütüyor gönüllü olarak. Ve 48 çalışanı var. Sigortalı ve işte kendi şeyleriyle. Ve bir gün bize sabun üretmeye başladılar. Bir gün 17 ton sabun siparişi geldi. Fakat bizim sabunu kurutabilmek için uygun bir mekanımız yoktu. Bu binalarda sıcaklık yaz kış 15 derece olduğu için burası en uygun mekanlar. Dolayısıyla biz burayı aslında aileye ait bir depoydu. Benim evim aileme ait bir depoydu. Kayınpederimin kullandığı bir depoydu. Biz burada sabun kurutmak için burayı aldık. Burada daha önce her oda bir evmiş. Burası bir avluymuş. Bütün aileler bir arada oturuyormuş. Ama tabii özgün mimarisi korunmadığı için şu giriş kısmından itibaren şu kemere kadar olan yerde iki tane ikişer katlı müştemilat yapılmış betonarme. Biz bunun binanın böyle olduğunu ben bilmiyordum. Ondan sonra biz buraya bir tadilat yapalım. Buraya bütün herkes işte bu sabunları burada üretelim istedik. Ve ondan sonra binaları yıktık. Bina yıkınca plan çıktı. Benim aklıma şey geldi. 2017 yılında Fransa'da Lyon'da bir deneyim restoranı vardı, hikayesi vardı ve onu şey yapamadılar. Yani insanlar gittikleri yerde 5 duyuyla yemek algılanıyorsa 6. duyu mutlaka oranın yemeği olması, yani mekan olması gerekiyor. Mekanla bütünleştirmek gerekiyor. Fakat pandemiyle birlikte bu çok fazla devam etmedi. Benim hep aklımda kaldı. Plan çıktıktan sonra biz burayı restoran yapalım dedik. Ama buradaki kurgu şöyle gerçekleşti. Burası Avrupa'nın ilk sıfır atık restoranı. Aynı zamanda deneyim restoranı oldu. Nasıl bir deneyime geliyorsunuz? Öncelikle tamamlanmadı, onu söyleyeyim. 15-20 gün içerisinde her şey tamamlanacak. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'nu ağırladık. Onlar bir rapor yapıyorlar. Türkiye'de sosyal kooperatifler nasıl olur? Biz bunun modelini sunduk onlara. Yani gönüllülük esasında aslında Türkiye'nin yeni bir istihdam modeli oluşturulabilir bununla ilgili. Buradaki hikaye şu. Biz buraya, şu odaya, köşede bir odamız var. O odaya zeytinler geliyor. O zeytinler kurnalarda vurularak, tahta değirmen şeyler, değneklerle vurularak yağ haline geliyor ve bu yağın iyi kısmı mutfakta yemek oluyor. Burası bir Doğu Akdeniz restoranı. Sadece Mardin yemekleri değil, 172 çiftçinin, ortak çiftçinin ürünleri burada yemek olacak. Biz makarna yapacağız çünkü Türkiye'nin en iyi durum buğdayını, bakın dünyanın en iyi durum buğdayını üretiyoruz çünkü sorgulu üretiyoruz ve bunu makarna haline getiriyoruz. Dolayısıyla zeytinyağı, peynir, bölgenin otları, baharatları hepsi burada renk bulacak.
Birçok şef arkadaşım, İstanbul'dan tanıdığımız şef arkadaşım imza isimleri, imza yemekleri olacak bu menülerin içerisinde. Bugün Ali Gülonay'la konuştum. Aynı şekilde Maksut Aşkar. Hepsi bizim burada imza yemeklerini buraya koyacaklar. Menüler hazırlanıyor ve bitmek üzere şu anda. Ekip tamamen buradaki yine Cerdis'teki mantıkla yörenin insanı olacak. Buraya zeytin giriyor, zeytinyağı oluyor, iyisi yemeğe gidiyor. Siz o yemekleri tadarken burada aslında şurada bir sahne oluşturulacak size. Burada bir kazan geliyor şunun altına, havalandırmanın altına ve bunun altına bu kazanın etrafı taşla örülecek. Halep'te yapılıyor bu sabun üretme sistemi. Orada posa olarak ne kalıyorsa oradaki posanın tamamı bu kazanda sabun olacak. Ve siz isterseniz burada bunu izleyebilirsiniz ya da bu işin bir parçası olabilirsiniz. Ben sabuna gitti. Sabundan da sıcak sabun olarak buraya geliyor. Buradaki kazan, burada tahta çemberlerimiz var. Bu tahta çemberlerin içerisinde sıcak sabun dökülüyor ve ondan sonra birkaç gün bekledikten sonra kendini topluyor. Buradaki sabunun özelliği tamamen birinci sınıf zeytinyağından yapılıyor. Ve başka bıttım sabunu, işte bıttım yağından, defne yağından tamamen esans, parfüm kullanılmadan üretiliyor. Sabunlar görmüş olduğunuz gibi aslında bunlar kuruma sürecini tamamlamış sabunlar. %7 sodyum hidroksit içeriyor. Türkiye'de en iyi kalitede zeytinyağlı sabunlar %40 civarında sodyum hidroksit içerir. Burada %7 içeriyor ve biz bunu yıkayarak sonrasında uçuruyoruz. Özel bir teknikle üretiliyor. Ve bir yıl pamuk bezler içerisinde kurutuyoruz. Ve ondan sonra da burada birinci yılını tamamladıktan, tamamen içerisindeki sodyum hidroksiti attıktan ve yağını kuruttuktan sonra kemikleştiği zaman şöyle biz bunları, bakın şu anda nemli sabunlar hala sodyum hidroksit atıyor. Bunlar nemlendiği, şey yaptığınız, kuruduğu zaman bunları paketlemeye alıyoruz, satışa sunuyoruz.